Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle L G S sınavında yanımızda bulunduracağımız eşyalar neler olacak, onlar hakkında bilgi vereceğim. Evet, bir pandemi döneminde bir yıl boyunca zorluklarla sınavlarımızda çalıştık, yüzdük yüzdük, kuyruğuna geldik arkadaşlar. Evet, sınava az bir zaman kaldı. Evet arkadaşlar, ilk başta bulunduracağımız şey, ilk başta arkadaşlar her şeyden önce kesinlikle iyi bir sınavdan önce iyi bir uyku almamız lazım. Kahvaltımızı çok iyi bir şekilde yapmamız lazım. Daha sonra arkadaşlar sınavın başlamasından en az yarım saat önce sınav merkezimizde, yani okulumuzda olmamız lazım. Kesinlikle arkadaşlar yanımıza yedek e, maskemizi, cerrahi maskemizi alalım arkadaşlar. Tabi okulda da verilecek ama yine bizim yanımızda yedek bir tane olsun. İlk başta kimlik kartı. Kimlik kartında daha önce bir videomda çektim arkadaşlar. Kimlik kartı eski, yeni ikisi de olabilir. Önemli olan arkadaşlar on beş yaşını doldurmuş olan arkadaşlar kimlik kartında eski veya yeni olsun kesinlikle arkadaşlar fotoğraf olması lazım. Ama on beş yaşını doldurmamış olanlar için fotoğraf şart değil arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar iki adet kurşun kalemimiz, kalem tıraşımız ve silgimiz olması lazım. Kurşun kalemde arkadaşlar şuna dikkat edelim arkadaşlar. Kesinlikle iki B kalem olsun, işaretlemeler düzgün olsun ve silgi yumuşak olsun arkadaşlar. Yumuşak silgi olsun. Yanımızda bir tane pet şişe etiketi yırtılmış şekilde bulundurabiliriz. Özellikle arkadaşlar diyabet olan hastalarımız var, öğrencilerimiz var. Yani şeker hastası olanlar var. Onlar için özel bir uygulama var arkadaşlar. Onlar yanlarında insülinlerini, insülin iğnelerini ve şeker ölçüm cihazlarını, şeker ani şeker düşmesine e, düşmesi, düşmesi durumunda glikojen iğnelerini yanlarında bulundurmasında herhangi bir sakınca yok. Zaten L G S iki bin yirmi bir kılavuzunda da var. Ayrıca arkadaşlar bu diyabet olan arkadaşlarımız yanlarında karbonhidrat ihtiyaçlarını giderecek olan bir paket meyve suyu veya bisküvi de bulundurabiliyorlar arkadaşlar. Bu serbest. Ve bir şey, bir, bir şey daha var arkadaşlar. Diyabet olan e, çocuklarımız, arkadaşlarımız e, oradaki gözetmen eşliğinde lavabo ihtiyaçlarını görebiliyorlar. Yani sınav, sınavı terk edip lavaboya gidebiliyor bir gözetmen eşliğinde. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok ama normal öğrencilerde öyle bir şey yok. Diyabet olanlara özel arkadaşlar. Fakat eğer gittiği zaman lavaboya, daha sonra geldiği zaman zaman durmuyor, zaman işliyor. Evet arkadaşlar, kısacası bunlar. Ee, hepiniz arkadaşlar bu gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz puanları alırsınız. İstediğiniz okullara yerleşirsiniz. Ama arkadaşlar unutmayalım, bu sınav her şeyin sonu değil. Ee, yani kim arkadaşlarımızın sınavı iyi geçecek, kimi, kim arkadaşlarımızın sınavları kötü geçecek. İnşallah hepinizin sınavı iyi geçer arkadaşlar. Ama bu sınav hayatın sonu değil arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Türkiye'de acaba kaç kişi fen lisesi mezunu, kaç kişi Anadolu Lisesi mezunu? Bunu düşünürsek arkadaşlar anlamış oluruz arkadaşlar. Ama biz elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.